Hepinize merhabalar. Kanalıma ve videomuza hoş geldiniz. Bizim bu ilk YouTube videomuz ve ilk YouTube videosuyla yeni bir eve taşınacağız. Yani yeni bir hayata başlayacağız ve kanalımızı büyütmek istiyoruz. O yüzden kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar benim adım Michelle. Eşimin adı Alex ve kızımızın adı da Ada. Birlikte üç kişilik bir aileyiz. Ee, bu evde biz tam beş buçuk yıldır yaşıyoruz ve artık bu evde yaşamaktan çok sıkıldık. Bir havuzu var ama havuz bizim çok da işimize yaramıyor. Ee, yardımcımız vardı ama onun da bebeği olduğu için, yani bebeği doğacağı için işten çıktı. Biz de bu kadar büyük bir evi temizliğini ve bakımını üstlenemediğimiz için maalesef bu evden taşınacağız. Tabii ki gideceğimiz, yani taşıyacağımız, taşınacağımız ev bundan daha büyük bir ev. Burası iki katlı bir ev, orası üç katlı bir ev. Ama yine de bu evden artık sıkıldığımız için yeni bir eve taşınacağız. Ve artık hayatımızın hepsini sizlere kameraya alacağız ve sizlere göstereceğiz. O zaman hemen içeceklerimizi içip yeni taşıyacağımız eve gidelim. Hemen içeyim ben içeceğimi. Vay, tadı da güzelmiş. Alex'cim sen de iç. Vay, evet tadı çok güzelmiş. Adacığım dur, emziğini çıkartalım senin. Evet. Hepimiz artık içeceklerimizi bitirdiğimize göre gidebiliriz yeni evimize bakmaya. Adacığım sen kucağıma gel. Hatta senin bebek araban burada mıydı? Bir bakayım ben. Evet burada. Tamam, sana bir de hemen şuradan süt alalım. Ops. Sütüne... Aa, sütü gitti. Sütün gitti Ada. Şöyle vereyim sütünü de. O zaman arkadaşlar hadi gidelim. Dur adayı sen taşı artık. Benim elimde kamera var çünkü. Tamam, sıkıntı değil. Hemen kapımızı açıyoruz. Aslında evimiz çok güzel. Ay çocuk beşikten şey bebek arabasından düştü ya. Nasıl taşıyorsun sen bunu? Ya ben bir şey yapmadım. Yaptın Alex. Neyse. Evet. Evimiz çok güzel dediğimiz gibi çok geniş bir ev ama artık bu evden sıkıldık ve taşınmaya karar verdik. O zaman hadi gidelim. Evet arkadaşlar, yeni evimizin kapısına geldik. Şimdi yeni evimize gireceğiz. Şöyle açalım evimizin kapısını. Evet. Sen de gel Alex. Arkadaşlar burası normalde sıfır bir ev ama e, biz bu evi aylar aylar önce aldığımız için birazcık düzenledik. Böyle kapı girişini falan işte. Sonra asansörün oraları, mesela mutfağı. Tabii ki de tam şey olmuş değil ama bu şekilde. Ve ayrıca bu bebeğin burada ne işi var? <gasps> Arkadaşlar inanmıyorum. Burada bir bebek var. Bu kimin bebeği?
Oo. Bu bebeği buraya kim attı seni? Sen burada tek başına mı kaldın? Arkadaşlar inanmıyorum, bu bebeği buraya kim atmış olabilir ki? Neyse. Artık bunu polis şeyinde, yani polis karakolunda bir şekilde ailesini buluruz. Diğerlerine götüreyim hemen. Tatlı bebek. Alex, şu bebeğe baksanıza. Şuna bakın. Çok tatlı bir bebek ama burada ne işi var bunun? Nasıl olabilir? Nereden gelmiş olabilir bu eve? Evin kapıları kilitliydi ki. Bilmiyorum ki nasıl geldi. Bunu hemen polis karakoluna götürmeliyiz. Bence de. Tamam, işleri sıkıntı etmeyelim. Tamam bebekçik, sen de bizimle gel. Ama ee, hatta sen de benim kucağımda dur. Arkadaşlar e, bu talihsiz olayı yaşadığımız için gerçekten çok üzgünüz. Böyle şu an güldüğümüze bakmayın. Ama bu bebek nereden geldi hiç bilmiyorum. Ve şaşırıyorum kimin bebeği. Bunu karakolda hallederiz diye düşünüyorum. Yani bebeği ailesine ulaştırırız ve mutlu son olur. Ben de o şekilde düşünüyorum. O zaman e, evimizi turlamaya geçelim. Alex'cim sen burada kalacak mısın? Ben burada kalayım ya. İyi tamam, ben gezdireyim. Arkadaşlar dediğim gibi daha tam olmadı. Ama burası kapı girişi şu an. Burası asansör kısmı. Bizim evimiz iki katlıydı. Bu ev üç katlı. Ee, burası mutfak. Tabii ki de işleri bitmedi. Daha eklenecek çok şeyimiz var. Bakın görüyorsunuz. Masamız falan. Burada buz şeyimiz var. Dolabımız, çamaşır makinemiz, dolaplarımız. Ve buranın havuzu yerine bahçesi var. Hem de bayağı geniş bir bahçesi var. Burası da bu şekilde arkadaşlar. O zaman ikinci kata çıkalım. Biz daha sadece birinci katını gördük. İkinci katına çıkmadık. Evet, biz daha ikinci katına çıkmadık. Birlikte ikinci katına da çıkalım. Çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, ikinci katına geldik. Sen de şöyle geç Alex'cim. Tamam Michelle. Bu şekilde geldik. Burası muhtemelen banyo gibi bir şeydi. Ama biz buraya başka bir şey yaparız diye düşünüyorum. Burası da böyle ee, iki küçük bir tane de büyük odadan oluşuyor. Yani gayet bence yeterli. O zaman üçüncü kata çıkalım. Çıkıyoruz şu an. Evet, şöyle gördüğünüz gibi üçüncü katın kapısı bu şekilde farklıymış. Ve tasarımı da bayağı farklı. Burası galiba depoydu. Şurada bir sandık var. Açayım. Aa, içinden bir şey var.
Bak. Galiba oyuncağı sevdi. Ay. Vallahi çok korktum ya. <laughs> Nasıl becerdin sen onu Michelle ya? Bilmiyorum Alex, çok korktum bir an çıkınca. Neyse arkadaşlar, güldük eğlendik ama evimiz bu şekilde. Kapatayım şunu da ya, Allah'ım yarabbim. Bayağı tozlu bir ev gördüğünüz gibi ama sıfır. Bayağıdır beklediği için bu şekilde. O zaman arkadaşlar ee, yani bugün evi tam olarak yapamayacağız. Yani bugün eve döşemeyeceğiz. Ama bugün daha önemli bir işimiz var bence. Bu küçük tatlı bebeği karakola götüreceğiz şimdi. Yani bu şekilde gülsek de ne kadar vicdan azabı çektiğimizi görüyorsunuz. Yani biz öyle düşünüyoruz. Yani dışarıdan ne kadar gülsek de, yani öyle görünse de biz şu an vicdan azabı çekiyoruz. Biz yapmasak bile. Bu bebeği birlikte karakola götürelim o zaman. Hadi gidelim birinci kata. Kapıdan çıkalım. Evet arkadaşlar, geldik. Yani ilk YouTube videomuzda bu şekilde bir olayın olması kötü oldu biraz ama yapacak bir şey yok. O zaman biz gidelim.
Aa, şimdi hatırladım. Ben o eve bakmaya gelmiştim ama sonra satın almaktan vazgeçmiştim. Ve bebeğimi kaybetmiştim o günde. Yani o yüzden gitmiş yani. Ben de tam karakola gelmiştim.
Canım kızım benim. Oh, Allah'tan içimdeki korku gitti. Bir an affedersiniz ama siz dolandırıcı sandım. Ya hanımefendi yarım saattir burada ağlıyor bebeğim bebeğim diye. Ben de çok üzüldüm bu duruma zaten. Allah'tan siz buldunuz. Gerçekten çok teşekkür ederim. Öyle şey mi olur ya? Tabii ki de buraya gelecektik zaten. İyi ki burada denk geldik. Yani artık nasıl bir tesadüfse.
Evet.
Sizin bebeğiniz de çok tatlıymış. İsmi ne? Ada. Gerçekten çok güzel bir ismi var. Yani bebeğimi bana kavuşturduğunuz için gerçekten çok teşekkür ederim. Biz teşekkür ederiz. Oh, o zaman her şey yoluna girdiyse arkadaşlar biz de videoyu burada kapatalım. İlk videomuzu karartmak biraz değişik oldu ama e, diğer videolarımızda sizleri daha çok eğlendirmeyi e, yani eğlendirmeye çalışacağız. O zaman e, bugünlük bu kadar. Yani videomuzu beğendiğiniz veya abone olduysanız, bugün konuşamadım biraz. Videomuzu beğendiyseniz ya da abone olduysanız kanalımıza gerçekten çok teşekkür ederiz. Abone olmadıysanız da yani abone olmak zorunda değilsiniz. Sizin fikriniz. Yine de teşekkür ederiz videomuzu izlediğiniz için. Görüşürüz.